Yurt dışından Türkiye'ye iki yıllığına arabalarını getirip Türkiye'de bırakanların arabasız yurt dışına çıkışlarında taahhütname vermeleri gerekiyor. Arabam şurada, benden başka kimse de kullanmayacak diye. Bunu vermedikleri zaman gurbetçilere arabanın değerine göre on binlerce, yüz binlerce T L cezalar yazılıyordu ve çok zor durumda gurbetçiler kalmıştı. Çünkü e, gümrük kapılarından arabayla girerken herhangi bir şekilde onlara bir bildirim yapılmıyordu. Yani sen arabasız, arabanı Türkiye'de bırakıp yurt dışına çıkarken taahhütname doldurman lazım. Bunu E-Devlet üzerinden de doldurabiliyor gurbetçi. Ama böyle bir bilgisi olmadığı için yurt dışına çıkmış, girmiş. Sonradan ne oluyor? E, sen taahhütname de vermeden çıktığın için kuralları ihlal ettin. Gel buraya. Arabanın değeri işte gümrüksüz şu kadar, sana şöyle şöyle ceza. Yani kırk bin, elli bin, yüz bin, iki yüz bin T L büyük cezalar yiyenler olmuş. Ne yaptık? Bunu dile getirdik. En sonunda da video yaptım. dokuz, önceki videomlara bahsediyordum. dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde video yaptım. Ee, ve aynı gün ne olmuş? Torba yasayla meclisten geçmiş ve gurbetçinin taahhütname vermeden yurt dışına çıkışındaki ceza bin sekiz yüz seksen T L'ye sabitlenmiş. Yani tamam, bir hata yapıyor. Gene sen bildirmemişsin ona, bildirsen onu yapacaktı. Ama yani bir yüz euro cibin gibi bir cezayla ne yapıyor? Kurtuluyor ve gurbetçi için bu ne oldu? İyi bir çözüm oldu. Şimdiye kadar neredeydiniz? Niye yapmadınız? Bunların soruların tabii gurbetçi sormakta haklı. Gurbetçi ne yapıyor? Her zaman mağdur ediliyor ve e, Türkiye'deki bürokratlar veya yetkililer bir şeyler yaparken bunu gurbetçiyi düşünerek yapmıyorlar. Tamam, yabancı, gurbetçinin dışında yabancılar gelmiş. Onlar belki kuralları daha iyi biliyorlardır veya kendi ülkelerinde uygulanan kural vardır. Ama gurbetçi garibanımı almış da tamam güzel diyor. Emekliyim veyahut getireyim Türkiye'de bırakayım ama işte bulunduğum ülkeye de gidip gelmek zorundayım. Arabası çıkıyor. O arada patine ne yapıyor? Cezayı yiyor. Şimdi e, bir de iki sene içinde e, ne yapıyor? O arabasını Türkiye'de bırakabiliyor. Bu güzel bir durum ama bazı kişiler de ne diyorlar? Bu arabayı diyor e, bırakma işini beş seneye çıkartalım. Niye? Emekliler var yurt dışında. Emekli ne yapıyor? Özellikle Almanya'da gidip oralarda belli bir süre gidiyor. Ondan sonra geri geliyor. Ee, diğer ülkelerde de benzer olan şeyler var. E, emekli Türkiye'de yaşasın. Arabası da zaten aynı şekilde ne yapıyor? beş seneye kadar olursa ne yapar? Rahat rahat arabasında kullanır. Ama ne yapar? Diğer çeşit bir de e, bu yüz seksen gün kalma şartı, işte iki senenin sonunda uzatma gerekiyorsa çıkıyorsun yüz seksen gün arabayla yurt dışına geri gelmen lazım.
E, hiç olmasa bunu diyorlar üç aya düşürsünler. Yani beşi yapmasalar. Evet arkadaşlar, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.